Ben e, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin Şırnak'ta devlet su işlerine ilişkin bir şube açılışına Orman Genel Müdürlüğü'nün özel jetiyle giderken, giderken jetin arızalanması ve Siirt'e inmesi üzerine Siirt'ten askeri bölgeden Sikorsky helikopteri alarak Şırnak'a intikalini izledik hep beraber. Şimdi buna olmadı diyebilir, açılır bakılır. Sonra ne oldu? Sonra orman yangını, yangınları memlekette çıktığı zaman aynı bakan çıktı, envanterimizde uçak yoktur dedi. Yani Orman Bakanı'nı gezdirmek için uçak var. Spor Bakanı'nı Finlandiya'da özel maça resmi milli maça götürmek için uçak var. Fakat yangın söndürmek için uçak yok. Şimdi afetlere karşı karnesi böyle olan bir iktidarın hiç olmazsa biraz susması lazım. İlk söyleyeceğim budur. Yani daha kötüsü olamaz. Daha kötüsü olamayacağı için de buradan İstanbul örneğine gelebiliriz. Şimdi eğer e, Ekrem İmamoğlu e, İstanbul'a, İstanbul Ekrem İmamoğlu'na iki beden fazla geliyor olsaydı, yandaş basın tüm sözcüleriyle beraber, iktidarın bütün olanaklarıyla beraber işi gücü bırakıp Ekrem İmamoğlu'na yüklenmezdi. Ekrem İmamoğlu'na neden yükleniyorlar? Çünkü Ekrem İmamoğlu iki turlu seçimde sadece Binali Yıldırım'ı yenmedi. Binali Yıldırım'la beraber İstanbul'a mitil atan Devlet Bahçeli'yi yendi. İlçelerde e, miting yapan e, Süleyman Soylu'yu yendi. İstanbul benim meselemdir diyen Recep Tayyip Erdoğan'ı yendi. Dolayısıyla siz tutup da hepsini beraber iki turlu seçimde yenerseniz, onlar da eğer İstanbul'u kaybeden memleketi kaybeder lafını akıllarında tutuyorlarsa yemezler, içmezler, Ekrem İmamoğlu'yla uğraşırlar. Peki bu şeyin e, özeline gelelim. E, afetin özeline gelelim. Kar yağışının özeline gelelim. E, saat üçü yirmi geçe iki bakan geldi İstanbul'u kurtarmaya. Ya çok sevindik. Yani İstanbul gerçekten felaket içindeydi. Recep Tayyip Erdoğan uyumamış. İki bakanlı da gece üçü yirmi geçe İstanbul'a göndermiş. Peki o iki bakan TEM otoyolunu kullanabilmişler mi İstanbul'a gelirken? Kullanamamışlar. Çünkü hem Bolu Dağı kapalıydı hem TEM'in devamı kapalıydı.
Peki o iki bakan gelirken acaba Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanabilmişler mi? Ya Allah kahretsin, orası da kapalıydı. Birincisi karayollarının sorumluluğunda, ikincisi de e, Kuzey Marmara Otoyolu'na her gün, e, şimdi gene iftira ediyorsunuz diyecek. Döviz bazında, döviz bazında para aktarı.
Benim adıma konuşma ya, sen ne diyeceğimi söyleme.
Ya Resul Bey, tanıyoruz sizi ya.
Ya, tanıyor, hayır, benim adıma konuşmayın.
Sadece seni değil, sizi tanıyoruz. Biliyorum, biliyorum.
Şunu diyecek, bunu diyecek diye bilmiyorsunuz.
Peki dersiniz ki ben bitirdikten sonra ben öyle demeyecektim dersiniz.
Hayır, arada arada özellikle giriyorum.
Tamam mı?
Beni konuşmanıza alet etmeyin.
Resul Beyciğim, lütfen insicamımı bozmayın. <laughs> Önemli şeyler söylüyorum.
Siz de siz de arada bana
Tamam.
Ee, Kuzey Marmara Otoyolu'nu işleten firma e, orayı açamamış.
Kuzey Marmara Otoyolu.
Denetlemesi kimde? Karayolları Genel Müdürlüğü'nde, Ulaştırma Genel Müdürlüğü'nde, Ulaştırma Bakanlığı'nda. Peki o iki bakan acaba e, İstanbul Yeni Havalimanı'na inebilmişler mi? İnememişler çünkü yirmi beş bin kişi Ulaştırma Bakanlığı'nın sorumluluğundaki İstanbul Havalimanı'nda mahsur kalmış. İstanbul Havalimanı'nı temizleyemeyenler, otoyolları temizleyemeyenler dönmüşler bize, diyorlar ki İstanbul'da büyük bir felaket vardı ve siz sınıfta kaldınız. Beyefendi uzun uzun açıkladı işte hazırlıkları. Ben bazı rakamlar vereyim kendisine. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda dört bin otuz sekiz kilometre karayolu ağı vardır. Bunun dışındakiler Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bağlıdır. Bunun dışındakiler e, Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve çevre yolları bir şirkete, Kuzey Marmara Otoyolu bir başka şirkete verilmiştir. Onların sorumluluğundadır. Ve İstanbul içinde sokaklarda ilçe belediyelerinin sorumluluğundadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne yaptı burada? yedi bin beş yüz personelle, bin beş yüz araçla meteorolojik verileri doğal olarak takip ederek, kar başlamadan evvel herkesi ikaz ederek, kendisi de konumlanarak karla mücadeleye başladı. Ne kadar e, tuzumuz vardı? Diyorlar ki tuzları yoktu. Ya o işte bu kadar, anlatabiliyor muyum? Yani maddi gerçek eğilir bükülür mü? Rakam veriyorum ben size. iki yüz bin ton e, envanterinde tuzu vardır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seksen bin tonunu kullanmıştır. yüz yirmi bin ton tuz envanterde olmaya devam etmektedir. Peki beyefendi bir şey daha söyledi. Metrobüsler çalışmadı dedi. Ya bütün İstanbul tanık ya, canlı olarak gösterdik. Bir tek metrobüs bir dakika yolda kalmadı. Çünkü bizim yüz seksen yedi kilometrelik metrobüs hattımızda otuz üç tane aracımız şakır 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 yolları temizledi ve insanlar toplu taşıma araçlarını kullanmaya devam ettiler Resul Bey. Sizden başka metrobüs yolda kaldı diyen hiç kimse yok. Sadece siz varsınız.
Peki bir başka şey daha söyleyeyim. Bir orta hattan, İstanbullular şimdi beni anlayacaklar. Orta hattan metrobüs gidiyor. Yol tertemiz, gidip gelmeye devam ediyor. İki tarafında gidiş ve geliş yolları var. Orada problem var. Problem nereden oluşuyor? Çünkü insanlar dört şeritli yolda, emniyet şeridini de trafik tıkanmaya başlayınca işgal ediyorlar ve oralarda kış lastikleri olmadığı için yolda kalıyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin araçları müdahale edilmesi gereken noktalara, özellikle rampa bölgelerinde ulaşamıyor. Ne kadar sürdü bu olay? Yalnızca bir gece sürdü. Salı sabahı itibariyle İstanbul'da bütün yollar açıktı. Anlatabiliyor muyum? Yani bütün bu şeyi e, ne diyelim e, gürültüyü çıkarttıkları ortamda İstanbul Büyükşehir Belediyesi metrekareye altmış kilogramdan baş fazla kar yağışının düştüğü çok ekstraordinary koşullarda bir gecelik olağanüstü halin dışında ertesi gün itibarıyla yola çıkmıştır. Yolları açmıştır ve biz de o yolları çok rahat kullandık. Şunu da söyleyeyim size. Salı sabahı, çarşamba sabahı bir saatte gideceğiniz yerlere yirmi kilometrede gidiyordunuz. Yani hem yollar açıktı hem de trafik az olduğu için trafik de ak- akıyordu.
Dolayısıyla diyorsunuz ki kriz yönetiminde bir başarısızlık, basiretsizlik yok. Yapılması gereken her şey yapıldı.
Kriz yönetiminde eğer sınıfta kalan olduysa e, Ulaştırma Bakanı'na, İçişleri Bakanı'na bakmak lazım. Ya da şu soruyu sorması gerekmez mi Resul Bey'in? Milletvekilliği yaptı. E, açıklama yapıyorlar. Ali Yerlikaya, Adil Karaosmanoğlu, Süleyman Soylu. Teşekkür ediyorlar jandarmaya, AFAD'a, Kızılay'a, kaymakamlıklara, valilere, bilmem nelere. O fotoğrafta kim yok? O fotoğrafta Ekrem İmamoğlu yok.
Ekrem İmamoğlu yok. Büyükşehir Belediye Başkanı yok. Evet.
O, fot- o fotoğrafta İstanbul'u şakır şakır temizleyen, sabahlara kadar da görevinin başında olan adam yok. Çünkü algı yönetimi neyle oluşturuluyor? Ekrem İmamoğlu denilen birini yok sayacaksınız ve onun üzerinden bir kaotik ortam çözeceksiniz. Ya ben bir kere daha sorayım. O açıklamayı yaptıkları zaman sabah üç yirmide gelmişler. Ertesi sabah valiyle beraber açıklama yaptıkları zaman hala havaalanı kapalı. Senem Hanım, hala havaalanını açamayanlar İ B B'yi yolları açamamakla suçluyorlar.
Peki üç dakikam kaldı. Yemek meselesinde e, yani onun yönetiminde de mesela ilk açıklamalar sonrasındaki mesele, işte Mehmet Bekaroğlu mesela hani böyle bir özür e, tweet'i e, attı.
Yemek meselesine de çok açık söyleyeyim. Bakın ben ben Mehmet Bekaroğlu'nun özür tweet'i yemeğe yönelik bir özür tweet'i değil.
Oradan da başlayarak
Hepsi, hepsi tweetlerini sildiler canım.
Mehmet Bekaroğlu diyor ki, e, Mehmet Bekaroğlu tweetini falan silmedi.
Evet.
silmedi, o silmedi.
E, diyor ki Mehmet Bekaroğlu, o yemekte olmamıştı.
Evet.
Sonradan öğrendim ki olmuş. Dolayısıyla yanlış bilgi verdim, özür dilerim diyor.
Peki meseleye şöyle bakalım. Ee,
Ama işte buna mesela düşün, yani bu bu e, pozisyona sokulması partililerin Ekrem İmamoğlu tamamından e, tarafından ona yönelik bir eleştirisi de var e, Resul Bey'in. O açıdan da bakın lütfen, yönetebildiler mi?
efendim tam da tam da tam da onu söyleyeceğim. Mesela Ulaştırma Bakanı, Cumhurbaşkanı, e, Süleyman Soylu, bunlar yemek yemediler değil mi o gün? Ya iki bin on yedi fotoğrafı var. Rahmetliyi göstermek istemiyorum. iki bin on yedide İstanbul'u su götürürken, sel götürürken e, şey San Paulo'da yakalanmış e, Kadir Topbaş. Ne yapsaydı? Hani Kadir Topbaş e, San Paulo'ya gitmemeli miydi? Yurt dışına çıkmamalı mıydı?
E, tatile mi gitmiş yoksa resmi bir program için gitmiş?
Veya Kadir Topbaş ya resmi görüşme için gitmiş yani. Veya Kadir Topbaş, Melih Gökçek, bunlar büyükelçilerle falan görüşmemişler mi? Bunlar yemek yememişler mi? Bunlar akıl tutulması ya bu, bu memlekette.
Zamanlamada sorun var mı? Oraya eleştiri var.
Artı bir şey daha söyleyeyim. Bakın zamanlama şöyle. Ben bugün konuştum Ekrem İmamoğlu'yla. Söylediği şudur. Diyor ki evet o gün yemek yenilmesini ben de istemedim ama yirmi yirmi beş gün evvelden bu konuşulmuştu ve büyükelçi randevusunu iptal etmedi. Ben de ayıp olur büyükelçiye diyerek toplamda bir saat kaldım orada diyor. Toplamda bir saat kaldım. Ve şunu da söyleyeyim. Sözü edilen balıkçı A K P'lidir biliyor musunuz? Ama yirmi küsur yıldır Recep, e, Ekrem İmamoğlu geleneksel bir yerdir, lüks bir yer falan da değildir. Oraya gider. E, A K P'liymiş falan diye ayırmaz yani, anlatabiliyor muyum? Ve İngiltere Büyükelçisini A K P'li bir balıkçının sahibinin işlettiği restorana götürüyor. Bu kadar adam ayırmaz yani. Sakladığı bir işi burada mı yapar? Peki saptamayı nereden yapıyorlar? MOBESE kamerasından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı takip ediyorlar ve MOBESE kamerası görüntüsünü e, servis ediyorlar.
E, bu arada C H P liderinin dinleniyoruz, telefonlarımız dinleniyoruz açıklaması da gündeme geldi yeniden bu MOBESE kameraları e, üzerinden.
Ya, ya
Hatta hukuk mücadelesi vereceğim dedi Ekrem İmamoğlu. Yani oradaki meseleyi nasıl tamam tanımlıyorsunuz siz, MOBESE meselesini?
Ekrem İmamoğlu'nun burada özel, özellikle söyledi, özellikle söylediği şudur. Üç tane görüntü var orada. Hı hı. Bu görüntülerin hiçbirinin inkar edilecek bir tarafı falan da yoktur. Evet, eşleriyle beraber dört kişi bir saat içerisinde girmişlerdir.
Bir dakika.
Bir saat dışında, bir saat sonra da çıkmışlardır. Üç kamera görüntüsü var. Birisi e, bir dükkanın güvenlik kamerası görüntüsü, iki tanesi MOBESE görüntüsü. Ben şimdi soruyorum size Sanem Hanım. Sizin herhangi bir faaliyetiniz ya da sizden örnek vermeyeyim, özür dilerim. Benim herhangi bir faaliyetimi MOBESE kamerasıyla izleyip de kayıt altına alabilmeleri ve bunu kullanabilmeleri için benim suçlu olmam gerekir. Benim siyasi hasım olmam, MOBESE kamerasıyla takip edilmem ve oradan çekilen görüntülerin servis edilme hakkını kimseye vermez. Ayrıca bu yasal olarak da suçtur. Ha, meselenin bu tarafını özellikle vurgulamaya çalışıyoruz ki devletin suçluyu takip etmek üzere kurduğu sistemin aslında nasıl siyaseten kullanıldığının da bir temel göstergesidir.
Burada